Arkadaşlar, bugün size zeytinyağlı yaprak sarması nasıl yapılır, nasıl sarılır onu gösterip anlatacağım. Yaprağı sarmadan önce salamura yaprakları sarmadan, saracağımız günden bir gün önce suda bekletiyoruz ki acısı tuzu çıksın işte.
Olmuş mu anne?
Sonra o yaprakları böyle getiriyoruz. Harcı hazırlarken de harcımız bu. Pirinçten, taze baharatlardan ve kuru soğanla harç hazırlıyoruz, içi hazırlıyoruz. Sonra yaprakları böyle şuradan ayırıyoruz. Biz ayırmıştık biraz. Ay bu şey. Şuradan bir tane yaprak alıp açıyoruz. Sapını kesiyoruz. Sapı kötü oluyor, tadı yenmez. Evet. Sonra yaprağımızı açıyoruz. Burası renkli, bir renksiz kısmını sarıyoruz. Öbür kısmı dışa geliyor. Evet. Harcımızdan biraz tatlı kaşığı kadar alıyoruz. Şu başının baştan başlıyor, kafasından kopardığımız yerden şöyle yayıyoruz.
Ay, koyabilir miyim şuraya?
Sonra şu kafası gibi iki tane yeri var. Onları şöyle harcın üstüne örtüyoruz. Bu yanaklarını da kapatıyoruz ama ikisi birbirine değmeyecek. Hafiften çıkmasını engelleyecek. Sonra biraz sıkarak, çok sıkarsak patlayabilir. Biraz sıkarak sarıyoruz. Evet. Bu yaprak sarmamız. Tenceremize diziyoruz. Dizerken şu en son sardığımız uç kalan kısmını alta koyuyoruz. Pişerken açılmasın diye. Bunlar da önceki sarmalarımız arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. İstediğimiz zaman da ister dondurucu atarız, istersek de tencerede biz pişireceğiz. Tencerede pişireceğiz. Pişirebilirsiniz yani. Görüşürüz arkadaşlar.